Yani dünyanın müthiş bir güzelliği müzik. Müziği Allah yaratıyor. Diyor ki sanatçı hazırladı. İşte müzik aletlerinden çıkıyor diyor ses. Allah yaratıyor müziği. Dünya yaratılmadan müzik yaratılmıştı. Allah kullarına bir güzellik olarak nasıl yiyecek, içecek bir nimetse getiriyor. Müziği de bir nimet olarak yaratıyor. Cennetin bir güzelliği. Dans mesela, ritim. Allah onu sevdirmiş. İşte dans hoşumuza gidiyor. Niye? Cennetten biliyoruz. İçgüdü olarak biliyoruz. Cennette olanı gördün mü? Mesela bak altın hoşumuza gider. Ne var? Sarı bir maden. Ama cennette var ya, kafamız hep ona gidiyor. Değerli taşlar mesela pırlanta şu bu falan. Cennetten kalma bir sevgi o. Mesela gördü mü insan hemen muhabbet duyuyor. Küfür dahi cenneti uzaktan izleyip cennetin altınlarına hayran kalır. Onlara o aslında bir nimet gibi görünmekle beraber cehennem ehline, yani çünkü görüyor cennet. Bir şekilde görüyor yani şey gibi. Televizyondan görür gibi görüyor. Ama kendi mekanına kıyasladığı için çok canını yakıyor. Mümin de cehennemi görüyor. Kendi mekanıyla kıyasladığı için çok hoşuna gidiyor. Yani cennetin kıymetini bilmiş oluyor.
Hocam peki cennette ne istersek hemen gerçekleşecek. Ama Allah'ın zatını görmek istersek görebilir miyiz?
Allah'ın kendi kendini gördüğü gibi Allah'ı görmek mümkün değildir. Çünkü haşa Allah olmak lazım. Onu sonsuza kadar bilemeyeceğiz. Ama tecelli olarak mesela bir güzel genç görünümünde Allah tecelli ediyor. Selamun aleyküm diye cennet ehlini diyor, selamlayacak diyor. Ayette de var. Kur'an ayetinde var. Selamun aleyküm diyor. Ve aleyna aleyküm selam ya Rabbi diyorlar. Tecelli. Mesela çalıdan da Allah tecelli diyor. Çalıyla konuşuyor Hazreti Musa. Yani çalıdaki ateş şeklinde. Tecelli. O görünen genç de yine tecelli. Zatını hiçbir zaman için bilemeyeceğiz.